Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bu üç kolayı
Bugün sizlerle birlikte Mentos içine fırlatacağız hepsini.
yaz.
Ee, bir tanesini dört taneye böyle koyacağız. Arkadaşlar şimdi şimdi başlıyorum arkadaşlar.
Hem
Ha, açma.
bunu sen koy.
İlk, ilk sıfır, e, Fruko ile başlayalım. Şöyle getir Adem. Şunlar patlamasın.
Açalım.
Getir.
Abi.
Dur. Getir.
Abi bahçeli.
Getir böyle. Evet. Dur.
Kameraman arkadaşımız Adem.
Açayım. Ver. Ee, versene onu. Var, hepsini birden atıyor.
Hepsini birden mi atacağım?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir saniye ben geliyorum.
Şu bahçeye gidip yapalım.
Şimdi atalım. Haydi Aydın.
Evet arkadaşlar, hepsini önce açalım.
Ben şöyle geri gideyim.
Hayır, getir.
Patlayabilir her an.
Getir görsünler. Sonra kaçarsın.
Aydın, bir şey diyeceğim sana.
Evet.
Niye bunları yere koyuyorsun?
Ya bir dur. Ver. Evet arkadaşlar.
Hepsini beşer beşer atacağız.
Dur şöyle bir girer mi?
Lan.
Getir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya! Şimdi havaya fırlatın.
<laughs> Dur.
At havaya at.
Dur dur içme. Lan patlar dedi. Lan patlarsın. Arkadaşlar sakın Mentos'u kolanın kolanın içindeyken içmeyin sakın.
Bunu sen yaptığın için sen içiyorsun.
Ee, böbrekleriniz patlar. Ee, yakınlaş Adem. Yakınlaş, şunu kenara bırakıyoruz.
Şimdi de ben atıyorum.
Şimdi kola. Normal kola. Evet, açtık arkadaşlar. Hepsini birden al.
Tamam. Böyle atacağım. Versen bana. Kağıtlı ver, kağıtlı.
Yakınlaş Adem. Yakınlaşsana Adem. Hayır, kayıtlı atma.
Korkuyorum lan ben. <laughs>
Atma. Aç hepsini öyle atacağım. At. Ay, durun arkadaşlar bir saniye.
Çevreyi kirletmeyin lütfen.
Evet, sonra çöplerimizi dökeceğiz.
Sosyal mesafeyi koruyalım.
Getir Adem. Getir.
Sosyal mesafeyi koruyalım.
Ya bir sus.
Aha.
Sosyal mesafeni.
Adem yak bize göstersene. Kaldır. Heh. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Oo.
Ya, şu, burayı göster.
Huu.
Göster. Tamam. Şimdi
Böyle.
İkili bidon.
öyle tut, öyle tut. Öyle tut Adem. Yakınlaş.
Her an patlayabilir. Huhu.
Evet arkadaşlar. Sakın. <laughs>
Aa, içti, içti. Kaç kaç kaç.
Ay, içiyor arkadaş. Göster. Evet, elini göster.
İçti. Böbrekler gidiyor.
Böbrekler patlıyor.
Her an patlayabilir. <laughs> Hala açıyor. Şöyle gerilelim biraz en iyisi yoksa girelim.
Evet arkadaşlar, en güzelini en sona sakladık.
Ve Mal Emin doğru düzgün bir şey yaptı en sonunda.
Bu sefer arkadaşlar iki paketimiz var. İkisini atacağız. Büyük olduğu için.
Evet, büyük.
Evet arkadaşlar. Göster Adem.
Gösterelim şöyle Fanta'mız beş yüz mililitrelik.
Açtık. Hala içiyor ya.
Evet arkadaşlar. Açar mısın Emin şunu?
Açarım canım.
Evet arkadaşlar.
Oo, kız davranışı.
Lan. Ben bir tane atıyorum ya.
Dur.
Lan ne yapıyorsun?
Ya atma atma, bunları atacağız.
Ya yanlışlıkla gitti ya, yanlışlıkla gitti hepsi.
Evet arkadaşlar. Hepsini birden atacağız.
Şunları da.
Evet arkadaşlar. Ya dur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur, bir, iki, üç.
El Fatiha.
Aa!
At at at.
At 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 at. Oo!
Allah belanı vermesin, elimi kirlettim.
<laughs>
Bela okumayın ya.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Oha.
Yakınlaştıralım. Evet. <laughs> Tablete vuracak.
Yakınlaş yakınlaş. Yakınlaş. Ya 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 ne açık açık.
<laughs> Salak Mentosu içiyor.
Oğlum her yeri bırakmadı.
Emre sen mal mısın?
Hadi geldi, hadi geldi, hadi geldi.
Evet arkadaşlar.
Şimdi içelim. Dur ben.
Ve bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
<laughs> Hala içiyor.
Bir sonraki videoyla görüşmek üzere.
Durun arkadaşlar. İçine girdikten sonra nasıl çıktığını göstereceğim size.
Patlıcan.
Ve bembeyaz oluyor.
Oo.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Diğer bir videoyla görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.